Sevgi aktarımında denge. Sevginin tanımını ifade ederken kişiden kişiye değişir diye başlamak istiyorum. Çünkü sevgi kişinin o an içinden geldiği şeyi söylemesi, yapması, ifade etmesi ya da göstermesi gibi birçok değişken üzerine kurgulanıp pratiğe dönüştürülen duygu şeklidir. Ancak sevgide ortak paydalar, içtenlik, karşı tarafı hissetme, hissettirme, duygusal bağ kurma, güler yüz ve mutluluktur. Her anne baba çocuğunu çok sever. Bu olması gereken, doğal olan ve ebeveyn olmanın olmazsa olmazıdır. Hatta bu sevgilerini ifade ederken de ne yaptıysam hep onun mutluluğu, iyiliği için yaptım gibi kalıp ve kesin ifadeler kullanırlar. Yaratılışın doğasında sevgi olduğu varsayıldığında sevgiye ihtiyaç duymayan tek bir canlı da yoktur diyebiliriz. Her canlının doğumuyla başlayan ya da filizlenip büyüme aşamasından itibaren sevgi deposu adı verilen, görülmeyen ancak hissedilen kutucukları vardır. Bu depolar insanlar için yaklaşık 0-10 yaşına kadarki döneminde çoğunluğunun dolmuş olması beklenir. Neden mi? Çünkü sevgi deposu boş olan ya da yeterince dolmamış bireylerin ergenlik ve ilerleyen yaşlarında sürekli sevgi boşluğu hissi, açlığı, sevgiye bir türlü doyamama, özgüven eksikliği, huzursuzluk gibi dışa yansıyan ve içsel duygu boşlukları şeklinde kendini ifade eder. Bu açıdan sevginin aktarımı konusunda yeterince bilgisi olmayan, bu konuyu önemsemeyen ebeveynlerin çocukları ilerleyen yaşlarda sevgi deposunun boşluğunu bir ömür boyu hem hissederler hem de en yakınlarına bu açlıklarını her fırsatta hissettirme eğilimine girerler. Kısacası sevgi doğru aktarılmadığında muhatapları hiçbir şekilde sevgiyi hissedemez ve alamazlar. Örneğin mutfaktan çocuğuna seslenen annenin "Yavrucuğum seni bugün çok özledim, seni çok seviyorum" gibi sesin olduğu ancak görüntünün olmadığı iletim şeklinde sevgi maalesef doğru hedefe ulaşamayacaktır. Bu baba için de geçerlidir. İş yaparken, televizyon izlerken çocuğuna sevgi sözcükleri aktarıp sevdiğini düşünen baba da boşa kürek çekecektir. Sevgide göz, duygu ve yakın temas önemlidir. Çocuğa sevgi aktarımının en temelinde ebeveynin dengeli, ölçülü ve çocuğunun iletişim diline hitap eden sevgi dilini keşfetmiş olması gerekir. Şimdi ebeveynin sevgi aktarımında kullanacağı temel yöntemlerini biraz açalım isterseniz. Ebeveynin her ikisinin çalışıyor olması çocuğun bakıcıya veya büyükanneye bırakılması durumlarında, ebeveynde çocuklarına karşı bir araya geldiklerinde yokluklarının acısını çıkarır gibi aşırı ilgi gösterme, oyuncaklara ve hediyelere boğma gibi davranışlar öne çıkabilir.
Oysaki ister ebeveynlerden her ikisinin çalışması, isterse sadece anne ya da babanın çalışması sevgi aktarımındaki dengeyi bozmamalı. Yani içten ve ilgili, istekli duygu göstergesiyle abartılı ilgi ve sevgi göstergesini ayırt etmeleri gerekir. Abartılı sevgi sunulan çocuklarda bu sevginin çıtasında düşme olduğunda veya başkalarından aynı ilgiyi göremediklerinde hayal kırıklığı yaşama ihtimalleri olabilir. Dengeli sevme çocuğun ihtiyacı kadar ve düzenli verilen sevgidir. Abartılı sözlerle, iletişimle ve ihtiyaçlarının fazlasıyla karşılanması ihtiyaç duyulan sevginin verildiği anlamına gelmez. Doğru iletişim. Çocuklarla doğru iletişim ve sevgi aktarımında çocukların anlaşıldığını hissettirmek, kendilerini ifade etmelerine fırsat vermek, düşüncelerine saygı göstermek ve konuştuklarını dikkate almak, gözlerinin içine bakarak konuşmak, sarılmak ve özellikle de alnından ve başından bolca öpmek, duygularını çekinmeden paylaşabildikleri ebeveyn olmak doğru ve etkili iletişimle sevgi aktarımı adına önemlidir. Sevgi aktarımında önemli bir konu da anne ve babanın çocukları konusunda ortak bir dil konuşuyor olmalarıdır. Gerek sevgilerini ifade etmelerinde ve gerekse de kural koymalarında ortak kararlar almaları gerekir. Örneğin babanın "Benim çocuklarım bir tane, onları her şeyden çok seviyorum, onlarsız ben yapamam" gibi çocuklarına da duyuracak şekildeki bu sevgi sözlerine annenin "Bu kadar da abartma, onlar da her çocuk gibi büyür ve yuvadan uçup giderler" sözleri ebeveynler arasındaki uçurumu gösterir. Anne ve babanın çocuklarına sevgilerini daha yalın, içten ve duygularını da katarak iletmeleri en güzelidir. Her insan gibi çocukların da sevgi dillerini ebeveynler kısa sürede çözmelidirler. Mesela fiziksel temas sevgi dili olan bir çocuğa çokça oyuncak almak veya nitelikli beraberlik sevgi dili olan çocuğa en güzel yemekler yaparak mutlu ettiğini düşünen ebeveynler, doğru sevgi iletişimini kuramadıkları için çocuklarındaki mutsuzluğun, solgunluğun nedenini bir türlü fark edemeyebilirler. Bir diğer konu da kültürlere göre çocuklara sevgi aktarımında farklılıklar olabilir. Örneğin Anadolu'nun, dilerim eskide kalmış, kültüründe büyüklerinin yanında kendi çocuklarını kucaklarına almak, öpmek, sevmek ayıp ve kötü karşılanırdı. Ya da çocuktur büyüyünceye kadar anneanne, babaanne yanına bırakılması gibi durumlarda çocuklar anne babasının sevgisine hep hasret kalacaklar, sevgi depoları bir türlü dolmamış olacaktır. Sonuç olarak ebeveynler çocuklarıyla doğru iletişim kurmaları, sevgilerini içlerinde tutmak yerine dışarıya ihtiyaç kadar gösterebilmeleri, her şeylerine müdahale, kontrol yerine değerler kültürünün saygı, sevgi, değerli hissettirme ve iradesini kullanmasına zemin oluşturmaları çok daha sağlıklı ve sevgi depoları doldurulmuş bireyler yetiştirmeleri için en doğru adımı atmış olurlar.
Unutmayalım, sevgisiz büyüyen çocuklar hep bir limana ihtiyaç hissederler. Ama hiçbir zaman bir başkasına sığınabileceği liman olma imkanını veremezler.